Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. İstanbul Yeni Kapı'da biri intihar etti arkadaşlar. Marmara'ya Hakkalı yönün seferlerin bir insanın Yeni Kapı durağında kendi canına kıyması sebebiyle yaklaşık bir saattir seferlerin iptal etmiş bulunmakta. Yetmedi mi zulümlere bu topluma daha kaç can çaresizce canına kıyacak Marmara'ya hakkalı yönü seferlerin bir insanın yeni kapı durağında kendi canına kıymaz sebebiyle yaklaşık bir saattir seferberlerin iptal edil etmiş bulunmakta yetmedi mi zulümlerin bu topluma daha kaç can çaresizce canına kıyacak kalanıma abone olmayı ve beğen atmayı unutmayın arkadaşlar.